Abicim abicim bana harçlık verir misin? Dışarı çıkacağım da arkadaşlarımla.
Allah Allah, kimle çıkacaksın bakayım? Sen bir süslenmişsin. Yoksa senin sevgilin falan mı var he? Eğer sevgilin varsa senin bacaklarını kırarım.
Ay yok abi öyle şey mi olur, ne sevgilisi, saçmalama, kız arkadaşlarımla çıkacağım. Hepsi kıpkız yani, çok kızlar.
Umarım öyledir. Eğer bir erkek sinek bile görürsem etrafında vallahi ezer geçerim o sineği.
Ay yok abicim yok, ben erkek gördüm mü? Biber gazını çıkartıp yüzüne sıkmaya başlıyorum. Sonra da dövüyorum. Benim yanıma nasıl yaklaşırsın diyorum. Öyle yani.
Tamam güzel, al bakalım o zaman bu paraları. Harçlık yaparsın kendine. Düzgün harca ama, tamam mı? Öyle çarçur etme paraları. Burada bayağı bir para var. Arkadaşlarının yanında rezil olma. Güzel güzel harca. 1000 lira falan var burada.
Ay bonkör abim benim, yerim seni ya, çok tatlısın. Oha 1000 lira verdi. Adamsın abi adamsın, ben gidiyorum. Hadi bay.
Hı, deli bu kız ya, deli, manyak mısın sen? Allah Allah, niye öptün beni? Öpülmekten hiç hoşlanmam. Şimdi yanağımı 500 kere çitileyip güzelce temizlemem lazım. Of of, sinir ediyor beni ya. Neyse, en iyisi ben şu kızı takip edeyim. Bakayım gerçekten kız arkadaşlarıyla mı buluşuyor? Bir de arkadaşlarıyla neler yapıyor bir bakayım. Kimse benim gözümden kaçamaz. Eğer bana yalan söylüyorsan işte o zaman şimdi bacaklarını kırarım senin. Sinsice gidip arkadaşlarıyla ne yapıyor bakalım.
Ay şu evin önünden hemen uzaklaşayım. Abim göremesin beni. Mis gibi sevgilimle buluşacağım. Abim görürse çok kızar. Bir de onun parasını sevgilimle yediğimi görürse o bacaklarımı kırar bu sefer. Ay inanmıyorum, işte bebek asker orada. Ay bana çiçek almış şapşal.
Kızım nerede kaldın ya? Ağaç olduk burada ya. Allah Allah. Çiçekler çürüdü yani seni beklerken. O derece.
Ay geldim canım geldim. Şapşal abimi kandırmakla uğraşıyordum. Of of.
Demek şapşal abini kandırmakla uğraşıyordun he? Göstereceğim ben sana ama. Kız arkadaşlarımla buluşuyorum deyip erkek arkadaşıyla buluştu. İkisinin de gününü göstereceğim. Önce neler yapacaklarını bir bakalım. Çocuk da buna çiçek almış. Vay çakal vay. O çiçekleri ben sana dikmeyi bilirim ama.
Aşkım bak sana bir sürü çiçekler aldım. Çok iyi değil mi? Nasıl, beğendin mi aldım çiçekleri?
Ay aşkım bayıldım gerçekten. Bana kimse böyle çiçek almamıştı. Gerçekten çok romantiksin. Ben de enayi abimden tam 1000 lira para aldım. Birlikte yeriz diye. Birlikte ezelim o paraları.
Oh harika harika. Senin abin de tam enayiymiş yani. Çok iyi harika. Ben de bütün paralarımı çiçeklere vermiştim. Param kalmamıştı. <laughs> <laughs>
Hı, lan enayi diye dalga geçiyorlar benimle. Lan paraları aldı bir de arkamdan enayi diyor. Ulan insanlık yaptık, para verdik. Ne enayi diyor arkamdan ya?
Ay aşkım yürü bir güzel yemek yiyelim. Enayi parasıyla yemek yemek lezzetli olur. <laughs>
Evet aşkım, senin şu enayi abinin parasıyla bir güzel yemek yiyelim ya. Şöyle hamburger, pizza falan, o ziyafet yani.
Yiyin bakalım yiyin. Siz benim yumruklarımı ve tokadımı da yedikten sonra böyle gülebilecek misiniz? Çok merak ediyorum. Göreceğiz ama göreceğiz. Bu iş burada bitmeyecek oğlum. Yandınız lan siz.
Oh aşkım şuraya bak ya, ne iyi ettik de geldik. Sahil kenarında hamburger pizza keyfi.
Ay evet aşkım ya, çok iyi oldu, şuraya bak, denize sıfır, harika, çok keyifli gerçekten.
Bak bak sen şunlara. Sahil kenarında hamburgerle pizza yiyorlar benim paramla. Lan sahil kenarında yemeyin bari görgüsüz herifler. Hayvan herifler. Neyse bir maske takıp yanlarına gideyim. Bakalım ne konuşuyorlar. Ve tatil yerlerinde benim paramı yemeye benzemez. Sinsice gizlice onların yanına yaklaşayım. Ne konuştuklarına bakayım.
Evet, işte böyle. Yanlarına da böyle gideyim. Gençler buyurun bakalım. Bir isteğiniz var mıydı? He?
Bu ne böyle ya? Bu robot kafalı gerizekalıyı kim işe aldı? Lan sen kimi işe aldı ya? Allah Allah, sen niye çalışıyorsun burada kardeşim? Defol git, insan gelsin bizim siparişlerimizi almaya. Ben robota sipariş falan vermem.
Beyefendi ayıp oluyor ama. Lütfen adabınızı takının. Yoksa ağzınızı burnunuzu kırmak zorunda kalacağım yani. Zaten sinirliyim size.
Ay şuna bak ne kadar terbiyesiz bir adam. Allah Allah ya, defol git şuradan, biz siparişimizi verdik görmüyor musun gerizekalı? Enayi abimin paralarıyla bir güzel pizza hamburger yiyoruz. Yanında da patates kızartması. Oh harika.
Hanımefendi abinize niye enayi diyorsunuz ya? Ayıp değil mi sizce de? Allah Allah, belki iyiliği için vermiştir. Senin iyiliğin için vermiştir paraları. Niye enayi diyorsun?
Ay enayi işte, beni kız arkadaşlarımla dışarı çıkacağım zannediyordu. Ama ben sevgilimle yiyorum parayı. Enayi abim.
Evet enayi abisinin paralarını nasıl izliyorum ama görüyorsun değil mi? Sen de böyle olacaksın işte oğlum, akıllı ol. Öyle robot robot gezmek de olmaz enayi. Benim gibi akıllı olursan kızların abisinin parasını yersin böyle. Ya.
Neyse anladım ben anladım. Ulan ulan sen bebek asker var ya, sen bittin oğlum. Seni öldüreceğim ama göreceksin sen, daha vakti var.
Ulan bebek asker, ulan bebek asker, demek enayi parası he? Demek kızın enayi abisinin paralarını yiyorsun. Göstereceğim oğlum ben sana, göstereceğim. Senden hayatın boyunca unutamayacağım bir intikam alacağım. Siz biraz daha gezi koyun bakalım. Bakalım daha neler söyleyeceksiniz hakkımda. Göreceğiz.
Ya aşkım bir daha böyle salak saçma çalışanların olduğu yerlere gelmeyelim ya. Adam çok salaktı yani. Ben hiç sevmedim garsonu.
Ay evet abime benziyordu. Abimin enayiliği bu adamda da vardı yani, onu hissettim. Biraz enayi birine benziyordu.
Evet bu garson da enayi birine benziyordu. Para istesek verir gibiydi yani. Öyle bir enayilik vardı bunda da.
Aşkım gel ya, birazcık gezinelim biz en iyisi. Boş ver buraları. Hadi gel gezinmeye gidelim.
Evet, hepsini yememize gerek yok. Nasıl olsa enayi parasıyla aldık. Ziyan olsun, ne olacak bana ne ya, sanki benim param. <laughs> Aa, aşkım bak araba satıyorlar. Arabalara baksana.
Evet aşkım, ama buradaki arabalar birazcık külüstür gibi, baksana ya. Çok da güzel değil buradaki arabalar.
Şunlara bak ya, araba almaya geldiler herhalde. Sanki paraları var. Benim verdiğim para fazlaydı ama o kadar da fazla değil. Araba alamazsınız. Çüş yani.
Ay bir ara enayi abimi yine kandırayım da araba aldıralım kendimize. Şöyle güzel arabayla vın vın gezeriz.
Ulan şuna bak, enayi abime araba aldırayım diyor. Ulan bir de bana araba aldıracak kendisine. Yok ya, ben o kadar enayi miyim? Gerçi biraz enayiyim. İstese alırdım herhalde. Neyse ama artık almam. İsterse bacaklarını kırarım. Evden çıkamaz.
Aşkım abine araba aldırmamıza gerek yok ya. Onun zaten arabası yok mu? Enayinin ensesine vurur, anahtarını alır, arabasıyla gezeriz, ne olacak ki?
Vay çakala vay. Bak bak sen şuna ya. Benim arabamı alacakmış elimden. Yok ya. Ulan sen o arabanın tekerleği olamazsın lan. Lollipop. İlla gel beni arabanla ez diyor. Kaşınıyor bu çocuk. Ama az kaldı. Sabrımın son raddelerini aşmak üzereler. Eğer patlarsa çok pis dayak yiyecekler. Ama çok pis dayak yiyecekler benden söylemesi.
Evet, benim abimin arabası var ama abimin arabası buradaki külüstür arabalardan bile daha kötü. İğrenç bir araba. Yani gaza basınca gitmiyor. Çok yavaş. Ezik arabası tam.
Aynı abin gibi işte. Arabası da ezik, kendisi de ezik. <laughs> Demek arabası da ezikmiş ezin.
Ay evet, arabası da ezik, kendisi de ezik, tam dediğin gibi canım ya. <laughs>
Lan bana ezik diyorsunuz, bari arabama ezik demeyin. Arabama laf ettirmem lan, arabama laf ettirmem. Ulan bu sabrımın son damlasıydı. Bir damla daha koyarsanız işte işte o zaman işiniz bitti lan sizin. Demek arabama da laf ediyorsunuz he. Canım arabam benim, ben arabamı çok seviyorum. Bunu onlar da biliyor. Ulan bilerek yapıyorlar, bilerek her şeyimle dalga geçiyorlar. Oğlum siz var ya siz, arkamdan neler konuşuyormuşsunuz. Biz de kardeşimizin karnı aç kalmasın diye cebimizdeki son parayı ona verelim. Aha salaklık bizde tabi. Biz salağız, enayiyiz, haklı bunlar. Haklı, enayiyim ben, enayiyim. Ama göreceksiniz siz. Burada bitmeyecek.
Ay neyse ya, boş ver şimdi benim ezik abimi. Bir ara enayinin paralarını alır, araba alırız işte. Çok da önemli değil.
Evet aşkım ya. Çok da geç kalmayalım. Abin şüphelenmeye başlayabilir evde. Bayağıdır seni bekliyordur. Kız arkadaşlarınla bu kadar gezmiyorsun yani, anladın mı?
Ay evet, son bir kez sarılıp bir veda Vedalaşalım seninle, olur mu?
Olur olur, eve bırakırken vedalaşırız. Hadi gel gidelim.
Evet, günlük turumuzun sonuna geliyoruz demek ki. Yani sizin de sonunuza geliyoruz demek oluyor bu da. Turunuz bittiğinde ben de sizin sonunuzu getireceğim. Ulan bebek asker, benim kardeşimle sevgili olmak ne demek onu göreceksin. Ulan sen de benim kandırmak ne demek onu göreceksin kardeşim. Göreceksin sen, göreceksin. Bu yaptıklarını asla affetmeyeceğim. Enayi demek he? Hadi bana enayi dedin, ezik dedin ama arabama ezik demen, işte bunu asla kaldıramam.
Evet aşkım, işte eve çok yaklaştık. Birazdan içeri gireceğim. Seni çok özleyeceğim. Yarın da buluşalım olur mu? Ben enayi abimden yine para alırım. Sen hiç merak etme.
Tamam tamam aşkım, gerçekten ben de seni çok özleyeceğim. Seni çok seviyorum gerçekten. Yarına kadar seni bir sürü bir sürü özleyeceğim. Abinin paralarını yemeye devam ederiz yarın. Harika olur.
Evet, bugün sabahtan beri abimle çok dalga geçtik. Acaba duysa ne derdi bize? Gerçekten çok komik olurdu değil mi?
<laughs> Evet ya, gerçekten çok komik olurdu. Ama bu imkansız. Çünkü o enayi bizi takip edemez. O kadar beyni yok çünkü.
Ay evet, nerede onda o zeka? Oo, kuş beyinlinin teki o.
Hı, kuş beyinli. Göstereceğim ben size kuş beyinliyi. Sabahtan beri dediğiniz her şeyi duydum. Bunların hepsinin cezasını çekeceksiniz. İntikamını alacağım sizden.
Baksana eziğin arabası da orada. Gerçekten iğrenç park etmiş. Sürmeyi de bilmiyor galiba cahil.
Ay evet, gerçekten iğrenç araba kullanıyor. Sürmeyi bilmiyor desek yeridir. Gerçekten çok kötü. Erkek adam dediğin araba sürmeyi bilir yani. Bu bilmiyor. Bir araba sürüyor daha kaldıramıyor bile. Çok kötü.
Yazık ya, ezik işte aşkım, ne yapacaksın ezik, Allah Allah.
Aynen aşkım, ezik işte. Eziğin teki, boş verelim onu. Oo, biz kendi keyfimize bakalım. Canım benim, seni çok seviyorum. Gel bir öpücük alayım senden.
Ne? Öpücük mü? Hayır hayır, buna izin veremem.
Ay olur aşkım olur, işte bu be, sonunda öpecek beni.
Ay aşkım benim.
İnanmıyorum, beni öptü.
İnanmıyorum, onu öptü. Öldünüz lan siz, bittiniz şimdi. Sabrım bitti. Ulan bittiniz lan siz, İkinizin de ağzını burnunu kıracağım şimdi.
Abi dur, ne yapıyorsun? Düşündüğün gibi değil. Yanlış anlaşılma oldu galiba. Dur dur.
Efekan abi, ben kız kardeşini eve bırakmaya geldim sadece. Kız arkadaşlarıyla geziyordu. Ben de eve bırakmaya geldim. Yanlış anlama beni lütfen.
Hadi lan oradan, az önce öptü kız seni. Gördüm gördüm, öptü.
Ay abi öyle yanaktan ya. Arkadaş arkadaş öptüm ben onu. Sen beni yanlış anladın.
Evet abi, biz arkadaşız. Çok iyi kankayız yani. Kardeşim gibi bu kız benim ya. Canım kardeşim benim. Canım kardeşim. Bundan sonra ikinci abisi de benim yani. Öyle diyeyim sana.
Ulan hıyar herifler, ben sizi sabahtan beri takip ediyorum. Benim hakkımda dediğiniz her şeyi duydum. O yüzden elimden kaçamazsınız. Bana yalan da söyleyemezsiniz. Boşunuza nefesinizi tüketmeyin yani.
Ne? Her şeyimi duydun.
Olamaz, bizi takip etmiş. Beyni çalışıyormuş abimin.
Vallahi var ya, şimdi ayvayı çok fena yedik. Abin bizi şimdi pişmiş kelleye çevirecek. Ayvayı yedik.
Aynen öyle. Fatiha okumaya başlasak iyi olur.
Evet, bence de. Fatiha okumaya başlasanız iyi olur. Çünkü sizin ağzınızı burnunuzu çok kötü kıracağım.
Abi dur, affet bizi ne olursun ya. Abi dur abi.
Evet abi, ne olur affet bizi, yalvarırım. Dur yapma.
Dur yapmaymış. Yapacağım. Hem de en beterini yapacağım. İkiniz de gelin buraya.